Kripto para piyasası oldukça rekabetçi ve neredeyse her gün yeni projeler ortaya çıkıyor. Bu da yatırım yapmak için doğru coinleri seçmeyi oldukça zorlaştırıyor. Bazı altcoinler B T C ve E T H'ten daha iyi performans gösterirken kripto topluluğunu kasıp kavuran ve en trend tokenlardansa uzak durmak gitgide zorlaşıyor. Bu videomuzda iki bin yirmi üç yılının en çok dikkat çeken üç altcoin'ini inceleyeceğiz. bir numara Wall Street Memes. Wall Street Memes ilk koleksiyonunu sadece yarım saat içinde satmayı başaran on bin Ethereum tabanlı N F T'den oluşan bir koleksiyon. Bu projenin yaratıcıları şimdi kendi kripto para tokenlarını W S M token'ı piyasaya sürmeye karar verdiler. Ön satışın başlamasından sonraki yirmi dört saat içinde Wall Street Memes üç yüz bin dolardan fazla para toplamayı başardı ve iki aydan kısa bir süre içinde toplam yirmi iki buçuk milyon dolardan fazla para toplandı. Wall Street Memes bir milyondan fazla takipçisi olan popüler bir meme tabanlı topluluk olarak dikkat çekiyor. Instagram'da beş yüz bin ve Twitter'da iki yüz binden fazla takipçisi olan bu sayfa, kripto para alanındaki en büyük sayfalardan birisi. Bu nedenle W S M token'ı yeni bir takipçi listesi edinmek isteyen yüzlerce yeni meme coin'ine kıyasla önemli bir avantaja sahip görünüyor. Hatta Elon Musk tarafından birkaç kez tweetlendi ve bu da projenin erişimini aynı zamanda kriptoya aç yatırımcılara maruz kalmasını etkileyici bir şekilde arttırdı. iki numara X R P yirmi. Başarılı kripto projelerini kaçıran yatırımcılara ikinci fırsatlar sunma yönündeki son piyasa eğilimini karşılayan X R P yirmi, ön satışta satın alınabilecek yeni bir token. Proje X R P'ye benzer tokenomik özelliklere sahip ancak merkezi olmayan ve topluluk odaklı bir yaklaşım sunuyor. X R P'den farklı olarak X R P yirmi, token arzının büyük bir kısmını platformun kurucu ortaklarına ve ekibine tahsis etmiyor. Bunun yerine token arzının yüzde doksanını topluluk için ayırıyor ve yüzde onunu ise zaman içinde yakıyor. X R P yirmi, yüz milyar token arzına sahip ve devam etmekte olan tek turlu ön satış için kırk milyar token mevcut. Ön satış yoluyla X R P yirmi, merkezi olmayan kripto borsalarında piyasaya sürülmeden önce üç nokta altmış sekiz milyon dolarlık bir üst sınır toplamayı umuyor. Token ön satış sırasında sadece sıfır nokta sıfır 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 doksan iki dolar olarak fiyatlandırılıyor ve tüm zamanların en düşük seviyelerinde X R P'den otuz kat daha ucuz olarak pazarlanıyor. Dolayısıyla bu token X R P'nin en düşük fiyatına eşdeğer bir piyasa değerine ulaşırsa satış öncesi yatırımcılar yüzde üç bin kar elde edebilecek. üç numara launchpadxyz.
LaunchpadXYZ sürekli değişen Web üç ortamında gezinirken hızla en iyi altcoin'lerden biri haline geliyor. Platform, eğitimli yatırım kararları alınmasına yardımcı olmak için piyasa duyarlılığı gibi veri toplama ve sunumunu basitleştiriyor. Projenin yerel token'ı L P X'in mevcut satış öncesi fiyatı sıfır nokta sıfır dört yüz kırk beş dolar. Listeleme fiyatı sıfır nokta sıfır yedi dolar olarak belirlendiğinde alıcılar önümüzdeki aylarda bu yükselişin avantajlarından yararlanabilecek. Şu ana kadar bir nokta yirmi beş milyon dolardan fazla para toplandı. Platform, kullanıcıları yaklaşan kripto ön satışları, N F T etkinlikleri, P iki E oyun lansmanları ve eğitimli yatırım kararları vermelerine yardımcı olacak şekilde birçok önemli ayrıntı hakkında bilgilendiriyor. iki bin yirmi üç yılının en çok ilgi çeken üç altcoin projesinden bahsettik. Unutmayalım, altcoin'lere yatırım yapmak birçok açıdan avantajlı ancak dikkat edilmesi gereken birçok risk de var.